Sesimi duyuyorsan sert bir cisimle sert bir yere vur.
Omuzuna dikkat et, omuzuna.
Abi açılın, açılın.
Annemi de kurtar, annemi de kurtar.
Sese getir.
Yanındayım bir tanem. Yanındayım güzel kızım.
Bir, iki, üç.
Hakim Bey apartmanında oturuyorum. Bina çökmesinden sonra kendimi yatar vaziyette buldum. Umudumu kaybetmemiştim. Yaklaşık enkazda bir 10 dakikaya kalmadı, bir ayak sesleri duymaya başladım. İlk aklıma gelen acaba askerler mi koştu geldi diye.
10-15 dakika içerisinde en yakın enkazdan başlamak üzere Nizami'den çıkış yaptık. Koşarak enkazlara müdahale etmeye başladık. İlk müdahale noktamız kışlamızın karşısında bulunan Hakim Bey apartmanıydı.
Kolu içeride, sağ kolu.
Asker elimi tutunca biraz daha umudum fazlalaştı. Beni çok küçük bir alandan, çok küçük bir delik diyeyim, oradan çıkardılar.
Geçiş için bir yaşam boşluğu oluşturabildik. Mehmet dayımızı da yaklaşık 1-2 saat içerisinde bulunduğu yerden kurtardık.
Arkadaşların hepsinin gözlerinden öperim.
Milli Savunma Bakanlığımızın tüm birlik ve kurumları, devletimizin ilgili bakanlık, kurum ve kuruluşları ile koordineli olarak ilk andan itibaren bütün imkanlarıyla seferber edildi. 6 Şubat sabahı hava oldukça kötüydü ve kar yağışı vardı. Depremin hemen ardından yoğun kar yağışının pisti kapatmasına rağmen arama kurtarma ekiplerini deprem bölgesine götürmek için insanüstü bir çaba ile Kayseri Havaalanı'ndaki pist uçuşa hazır hale getirildi. 3 adet A400M saat 07.54'te İstanbul, Ankara ve İzmir'e intikal için kalkış yaptı.
Biz 28 sorti uçarak yaklaşık olarak 2803 kişiyi taşıdık. Hem İncirlik'ten, Adana'dan tahliye için hem de uzman ekibin İncirlik'e getirilip depremzedelere acil olarak yardım edilmesi için.
Bir ya da 1,5 saat içinde ben kamyonu gördüm. Kamyon buraya geldi, askerleri indirdi ve askerler koşar adımlarla enkazların tepesine çıkmaya başladı.
Etraftaki yıkımı görünce eşimi güvenli bir yere bıraktım. Kendi birlik grubumdan personelimi topladım. İvedi bir şekilde enkaz başına geçtik. İlk ulaştığımızda 6 yaşlarında bir erkek çocuğunu enkazdan çıkardık. O bize bayağı bir moral oldu, o çocuğu hiçbir yeri böyle çizilmeden, şükürler olsun burnu bile kanamadan çıkardık.
Ömer Üsteğmen bir komutan gibi değil, sanki enkazda bir akrabası olan bir insan gibi, anası, babası, kardeşi varmış gibi hem ağlıyor Hem de bu vatan için ben gerekirse o toprağın altına girerim çıkmam diyordu.
Yaklaşık 8 sularında Cougar helikopterlerimizin, CH-47 helikopterlerimizin ve yine envanterimde olan B-200 ve B-350 uçaklarımızın uçuş ekipleriyle beraber ve Kayseri'den de yine aynı tip helikopterlerimizle intikale başladık. Meslek hayatım boyunca karşılaştığım en uçuş için zor hava şartlarından biriydi.
Yıkılan apartmana ilk giren askerlerimizdi. 3 kişi çıkardılar o an kendi imkanlarıyla. Askerlerimizden Onur ayakkabılarını, sırtındaki montu bana giydirdi. Çünkü çıplaktım, kar yağıyordu ve çok üşüyordum. Evladım gibilerdi. Sardılar, sarmadılar bizi.
Sizi kurtarmak için geldik, sizi çıkartacağız buradan. Korkmayın, biz buradayız. Annemi çıkartın olur mu? Annem içeride kalmasın. Annemi de kurtarın.
Annemi de kurtarın. Anneni de kurtaracağız Beyza'cığım.
Canlı tespitinde arama kurtarma köpeklerimiz, teknolojik cihazlarımız aktif olarak kullanılmaktadır. Zaman ilerliyor, hatta zaman daralıyordu. Tüm gücümüzle 24 saat esasına göre uyumadan, yorulmadan, yemek yemeden çalışmaya devam ediyorduk. Ama tek bir hedefimiz vardı, canlara can olmak, insanları kurtarmak.
Benim sesimden. Kuş.
Tesis edilen deniz nakliye koridoru kapsamında TCG Sancaktar ve TCG Bayraktar gemilerimiz, arama kurtarma personeli ve iş makineleri yüklü olarak İskenderun'a gönderilmiş ve mütakiben içindeki malzemelerin nakliyesinin ardından deprem bölgesinde rol 2 seviyesinde hastane olarak sağlık hizmeti vermiştir.
İskenderun limanına vardığımızda tırları, iş makinelerini ve yardım malzemelerimizi gemimizden boşaltarak gemimizi sağlık personeliyle beraber Sahra Hastanesi'ne çevirdik.
10. dakika ben oradaydım, enkazın başındaydık. Yaklaşık bir 15-20 tane vatandaşımız vardı. Çünkü yeniydi daha, sıcağı sıcağınaydı. İşte aradan 5 dakika 10 dakika ya geçti ya geçmedi. Mehmetçik bütün bölükle beraber sahaya sürüldü.
Kurtarılıyor insanlar. Ben gördüm televizyonda ve biz de kurtaracaklar dedim. En son küçük oğlum dedi ki Allah'ım üstümüzdeki yükü kuş tüyü gibi hafiflet. O anda ses duyduk.
Arka sokakta bir binanın yıkıldığını söylediler. Hemen oraya doğru gittik.
Enkazın üstüne çıktığımızda bir tane hanımefendinin sesini aldık. Çok şükür ki ulaşabileceğimiz yakın bir yerdeydi. Ellerimizle açabildiğimiz bir yerdeydi. Askeri personel olduğumuzu duyunca kadın orada ağlamaya başladı. Çünkü bu kadar hızlı bir şekilde nasıl geldiğimizi sordu bize ilk olarak. Enkazın üstündeyken yaşanıyor bu olay. Daha aşağı bile indirmemiştik.
İlk sesler duyulduktan sonra Mehmetçiği gördük karşı. Hani böyle çok az bir alandı. Mehmetçiği görünce çok mutlu olduk. Allah razı olsun. Canla başla o araya girmek çok büyük bir şey. Yani herkes evladını, annesini, babasını düşünür, girmeyebilir. Ama onlar çok büyük bir fedakarlık etti.
65 uçak, 71 helikopterden oluşan hava yardım koridorumuz vasıtasıyla yaralı durumda olan ve bölgeden ayrılmak isteyen vatandaşlarımız tahliye edilmiş, İncirlik'te kurulan lojistik merkezimizden 300'den fazla köye ve 32 ilçeye ulaşım sağlanarak gidilmedik yaşam alanı bırakılmamıştır. Uçuş emniyetini etkileyecek zorlu hava koşullarına rağmen helikopterlerimizle yolları kapalı, yardım götürülmesi zor olan yerlere birçok defa insani yardım, gıda, çadır gibi malzemeler taşındı. Ayrıca helikopterlerimiz görev dönüşü esnasında hastanelerde bulunan yaralılarımızı diğer illerdeki hastanelere nakil görevi icra etti.
16 bina aynı anda çökmüştü. Tam bir şeydi yani. Hiçbir şekilde giremezsiniz mahalleye. Ulaşamazsınız. Herkes şok içerisinde. Tam ben çıktığımda bir 15 dakika sonra zaten askerimiz geldi. Onlar da insanlar, onlar da burada depremi yaşamış. Ailelerini bırakıp geldiler. Vatandaş şok olmuş halde hiçbir şey yapamıyor. Hiç kimse hiçbir şeye müdahale edemiyor. Sadece insanlar kendi tanıdıklarını kurtarmaya çalışıyor. Mehmetçik dalınca tabii hemen enkaza insanlar biraz kendine gelmeye başladı. 3-4 saat o şekilde mücadele edildi bayağı. Diğer tarafta insanlar var. Bir grup asker o tarafa gidiyor yardım etmeye. O ilk gün orada çok böyle cansiperhane bir mücadele oldu. O şekilde bizim mahalleden yani yüzlerce insan çıktı, kurtuldu.
Amcalar öyle bir yerde kalmışlar ki evin yarısı 1,5 kat aşağı çöken kısım. Bunların kaldıkları yer yatak odası. Yatak odası da kapının girişinde sağ tarafında. Ama kapıdan geçtikten sonra sağ tarafa gidemiyorsunuz çünkü önünüz yok aşağıda. Ben girdim içeriye yatak odasına. Amcayla teyzenin bu tarafa gelme durumu yok. Amcanın elini tutarak destek vererek çıkarttık amcayı. Ancak teyze yürüyemediğini, belini ağrıdığını, tutamadığını, kolunun ağrıdığını söyledi. Artık orada bazı şeyleri göze alarak teyzeyi sırtıma aldım. Kapının önüne geldik önce. Peşinden zaten 4 katı aşağıya Bir anda indik. Nasıl indik bilmiyorum. Bir anda indik.
Erler yemeklerini yemedi, bizlere verdi. Üstündeki kamuflajı çıkarttılar, depremzedelere verdiler. Kendileri soğuktan tir tir titrerken.
Valilik ve AFAD ile koordine edilerek çadır ihtiyacı olduğu belirlenen bölgelere çadır kurma faaliyetleri icra edildi. Ortalama günlük 750 ile 1000 adet arası çadır kuruldu. O dönem 72 bin çadırın kurulumu icra edilmiş ve envanterimizde bulunan 3700 soğuk iklim çadırının tamamı ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmıştır. Bütün bu süreçte Türk Silahlı Kuvvetleri tüm lojistik unsurlarını seferber etti. Süreç boyunca 9,5 milyon kumanya dağıtıldı. 112 sahra mutfağı ve 49 sahra fırını kurularak günlük 160 bin sıcak yemek, 400 binden fazla ekmek üretim kapasitesine ulaşıldı. 7 milyon 200 bin vatandaşımıza sıcak yemek ulaştırılırken 13 milyon 800 bin kadar da ekmek dağıtıldı. Sahra mutfaklarında hazırlanan yemek ve ekmekler askeri araçlarla ulaşılması zor köylere götürülerek halkımıza sıcak yemek imkanı sağlandı. Ayrıca deprem bölgelerinde Milli Eğitim Bakanlığı ile koordine edilerek çadır kentlerde 251 Mehmetçik Okulu açıldı ve eğitim ve öğretime başlandı.
İyi ki varlar. Hani olayın can boyutu var. Bir de artı bunun gerçekten maalesef öyle bir durumdan fırsat doğurup hani hırsızlık, işte başka şekilde daha kötü şeyler yapmaya kalkanlar da vardı. Bu yüzden de gerçekten askerlerin orada olması bize biraz daha güven verdi. Allah razı olsun askerimizden. Her zaman insana hani hem can hem de mal güvenliği olarak da orada yanımızda oldular.
Umudumuzun bittiği anda burada canlı yok, burada herkes ölü, yani burada %99 yaşamaz dedikleri anda sağ olsun askerimiz bizim sesimize, bizim çığlıklarımıza sağ olsunlar ses ve kulak verdiler. Küçük kızım Beren'i 6. gün sonunda ada köpeğimizle beraber arama kurtarmalarda kurtardılar. Allah onların yokluğunu başımızdan eksik etmesin. Her daim bizi korudular, kolladılar. Hatta kızımızı kurtardıktan sonra da ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Ve şu saatte olsun aramaya da devam ediyorlar. Yani biz onlardan çok memnunuz. Devletimizin, askerinin, yani ne diyeyim, yani tarifi yok.